Sevgili öğrenciler, her bilimin kendine özgü yöntemi vardır. Tarih biliminin de kendine özgü bir yöntemi vardır. Tarih biliminin yöntemi de 5 aşamadan meydana gelmiştir. Bunlardan ilki tarama yani kaynak aramadır. Kaynak arama olayla ilgili birinci elden, ikinci elden yazılı, yazısız, sesli, çizili, görsel belgeler ile kalıntıların araştırılarak ortaya konulmasıdır. Tarihin yönteminde ikinci aşama ise tasnif yani sınıflandırmadır. Bu aşamada elde edilen belgeler bir sistem dahilinde sınıflandırılır. Sınıflandırmanın yapılmasında amaç araştırmayı ve öğrenmeyi kolaylaştırmaktır. Tarihin yönteminde üçüncü aşama ise tahlil yani çözümlemedir. Belgelerin kaynak ve bilgi yönünden yeterli olup olmadığının kontrol edilmesi aşamasıdır. Bu aşamadan sonra ise tenkit yani eleştiri aşaması gelir. Burada belgelerin güvenilir olup olmadığı araştırılır, tespit edilir. Çünkü belgelerin arasında sahte belgeler olabilir ya da belgeler tahrif edilmiş olabilir. Bu sahte belgelerin ya da tahrif edilmiş olan belgelerin bulunarak ayıklanması gerekir ve geriye tamamen sağlamlığından, güvenilirliğinden emin olduğumuz belgelerin kalması gerekir. Güvenilirliğinden emin olduğumuz bilgilerin birleştirilerek olayın yazılması aşaması yani eserin meydana getirilmesi aşaması ise tarihin yöntemindeki son aşamadır ki buna terkip ya da sentez diyoruz. Bu aşamada olaylar sosyal, siyasi, mali gibi açılardan incelenerek sonuca ulaşılır. Tarih bilimiyle ilgili önemli bir bilgi. Tarihi bilgiler bulunacak yeni belgelerle değişebilir veya bu bilgiler tamamlanabilir. Bu yüzden tarihi olaylar hakkında kesin bilgilere ulaşılması zordur. Örneğin Osmanlı Devleti ile ilgili olarak ilk paranın Orhan Bey döneminde bastırıldığı uzun dönem tarih kitaplarında yer almıştır. Fakat daha sonradan yapılan arkeolojik kazılarla Osman Gazi dönemine ait bir para bulunmuştur ve bu tarihi bilgi değişmiş. Osmanlı Devleti'ne ait ilk paranın Osman Gazi döneminde bastırıldığı ortaya çıkmıştır. Tabii ki her yeni buluntu, her yeni belge mevcut bilgiyi değiştirecektir diye bir kural yok. Bazen yeni buluntular, yeni belgeler mevcut bilgiyi pekiştirebilir, onu tamamlayabilir.
Tarihin tasnifi, sınıflandırılması, biraz evvel de söylemiştik. Tarihin sınıflandırılmasının amacı araştırmayı ve öğrenmeyi kolaylaştırmaktır. Varoluşundan günümüze kadar insanlığın yaşadığı tarih bir bütündür. Tarihi bir bütün halinde incelemek, öğrenmek ve öğretmek mümkün değildir. Bu yüzden tarihi olaylar zamana, mekana ve konusuna göre sınıflandırmaya tabi tutulmuştur. Zamana göre sınıflandırma, bu tasnifte tarih belirli zaman dilimlerine bölünür ve o zaman dilimindeki olaylar araştırılır. Örneğin Orta Çağ tarihi. Orta Çağ 375 yılında başlamış ve 1453 yılında sona ermiştir. Orta Çağ Tarihi isimli eserde bu zaman aralığındaki olaylardan bahsedilir. 19. yüzyıl tarihi, 19. yüzyıl 1800 yılında başlamakta, 1899 yılında da sona ermektedir. Bu dönem aralığı içerisindeki olaylar bu eserde yer almaktadır. Mekana göre sınıflandırma, bu tasnifte kıta, ülke, bölge, şehirlerin tarihi söz konusudur. Örneğin Asya tarihi, Bursa tarihi gibi. Konusuna göre sınıflandırmada ise toplumların siyasi, mali, kültürel, sosyal, dini gibi yönlerinin ayrı ayrı incelenmesi söz konusudur. Örnek verecek olursak dinler tarihi, tıp tarihi, hukuk tarihi gibi örnekler verebiliriz. Takvimler insanların zaman göstergesi olarak kullandıkları çizelgelerdir. Takvimler hazırlanış esaslarına göre güneş yılı ve ay yılı esaslı takvimler olmak üzere ikiye ayrılır. Türklerin tarih boyunca kullandığı çeşitli takvimler vardır. Şimdi bunları göreceğiz. Türklerin ilk kullandığı takvim 12 hayvanlı Türk takvimidir. Bu takvim güneş yılı esaslıdır. Burada bir yıl 365 gün 5 saat olarak kabul edilmiştir. Yıllar hayvan adı ile, aylar ise sayılarla ifade edilmiştir. Buradan da inceleyebiliriz. İşte yıllar ejder yılı, tavşan yılı, pars yılı, sığır yılı, fare yılı şeklinde devam etmektedir. Her 12 yılda bir baştaki hayvana dönülmektedir. Aylar ise 1. ay, 2. ay, 3. ay şeklinde sıralanmaktadır.
Türkler İslamiyet'ten önce bu takvimi kullanmışlardır. İslamiyet'i kabul eden Türkler Hicri takvimi kullanmaya başlamışlardır. Hicri takvim ise ay yılı esaslıdır. Yani 354 gündür. Başlangıç yılı olarak ise miladi 622 yılı esas alınmıştır ki bu tarihte Hz. Muhammed ve Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret etmişlerdi. Türkler İslamiyet'i benimseyince bu takvimi kullanmaya başlamışlardır. Hazreti Ömer döneminde oluşturulan bu takvim günümüzde de dini gün ve ayların belirlenmesinde kullanılmaktadır. Hicri takvimin aylarını buradaki tablodan da görebiliriz. Bazı ayları söyleyecek olursak Muharrem, Safer, Şaban, Zilkade, Zilhicce gibi değişik aylar var. Celali takvimi Türklerin yaptığı bir takvimdir. Güneş yılı esaslı olup başlangıç yılı 1079'dur. Büyük Selçuklular döneminde mali işlerde kullanılmak üzere hazırlanmıştır. Bu takvimi Büyük Selçukluların dışında Hindistan'daki Türk İslam Devleti olan Babür Şahlar da kullanmıştır. Türklerin kullandığı bir diğer takvim Rumi takvimdir. Rumi takvim güneş yılı esaslıdır. Bu takvim Osmanlı Devleti döneminde Bizanslıların Selefkos takvimi örnek alınarak yapılmıştır ve 1839 yılından itibaren kullanılmıştır. Rumi takvim Türkiye Cumhuriyeti'nde 1926'da miladi takvimin kabulüyle bütçe dışındaki bütün resmi işlemlerden kaldırılmıştır. Miladi takvim güneş yılı esaslıdır. Bir yıl 365 gün 6 saat olarak kabul edilmiştir. Hz. İsa'nın doğumu takvimin başlangıcı olarak kabul edildiğinden bu takvime miladi takvim denilmiştir. Bu takvimin ilk örneğini Mısırlılar yapmıştır. Daha sonra Roma İmparatoru Sezar ve Papa 13. Gregor bu takvimi geliştirmişlerdir. Papa'nın katkılarından dolayı bu takvime Gregorian takvimi de denilmektedir. 1 Ocak 1926 tarihinden itibaren Türkiye'de kullanılmaktadır. Sevgili öğrenciler, her millet takvim başlangıcı olarak kendisi açısından önemli olan olayı esas almıştır. Örneğin İbraniler milattan önce 3761 yaratılış yılını, Yunanlılar ilk olimpiyatların yapıldığı milattan önce 776 yılını, Romalılar Roma şehrinin kuruluşu olan milattan önce 753 yılını, Müslümanlar Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret ettiği 622 yılını takvim başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Osmanlı Devleti'nde 1917 yılında miladi takvime benzeyen Takvimi Garbi adıyla bir takvim kullanılmıştır.
Tarih biliminin gelişimi. Sevgili öğrenciler, bu başlık altında insanların tarih boyunca yaşadıkları ve gördükleri olayları hangi usullerle yazdıklarını göreceğiz. İnsanlar yaşadıkları olayları, gördükleri olayları yazmada ilk önce hikayeci tarih tarzını benimsemişlerdir. Bu tarzda yer ve zaman belirtilmekle beraber neden sonuç ilişkisi üzerinde durulmamıştır. Efsaneler ve hikayelerle dolu bilgiler nakledilmiştir. Herodot'un yazdığı History bu türün ilk örneğini oluşturmaktadır. Bir diğer tarih yazım şekli ise öğretici, pragmatik tarihtir. Bu tarih yazıcılığında topluma fayda sağlamak amaçlanmıştır. Bu tarzda eser veren tarihçiler toplumlarını harekete geçirerek milli birliği ve ahlaki değerleri geliştirmeyi istemişlerdir. Bu tarzın ilk temsilcisi ise Tukidides'tir. Tarih yazıcılığında üçüncü şekil ise araştırmacı tarih yazıcılığıdır. Bu tarz tarih yazıcılığında dönemin olayları sosyal, siyasi, dini yönlerine göre ele alınmıştır. Bu tarzda tarihi olaylar kaynaklara yani belgelere dayalı olarak araştırılmış. Ayrıca olayların yeri, zamanı, sebep ve sonuçları bir bütün olarak değerlendirilmiştir. Günümüzde tarihi eserler ortaya konulurken bu yazım şekli kullanılmaktadır. İslam tarih yazıcılığı İslamiyet 7. yüzyılda ortaya çıkmıştır. İslam tarih yazıcılığı da 7. yüzyılda hikaye anlatım tarzıyla ortaya çıkmıştır. 9. yüzyılda yaşamış olan İslam tarihçisi Taberi, İslam tarih yazıcılığını hikayeci anlatımdan kurtarırken eserlerini çeşitli kaynaklardan yararlanarak yazmıştır. 15. yüzyılda yaşayan büyük İslam tarihçisi İbn Haldun ise konularını tarih felsefesi çerçevesinde ele almıştır. Orta Çağ Avrupa'sındaki tarih yazıcılığına bakacak olursak, eleştiriden uzak kilise tarihi şeklinde bir gelişim göstermiştir. Yani tamamen din adamlarının kilisenin çizmiş olduğu, belirlemiş olduğu normlar çerçevesinde tarihi olayların anlatılması, yazılması söz konusudur. Osmanlı Devleti'nde tarih yazıcılığı ise devlet politikası doğrultusunda yöneticilerin hayatları ve başarıları ile siyasi ve askeri olayların anlatılması şeklindedir. Osmanlı Devleti'nde olayları kaydeden, yazan görevlilere vakanüvis denilmiştir. Vakanüvislerden önce olayların kaydını tutan görevlilere ise şehnameci adı verilmiştir. İlk vakanüvis Halepli Mustafa Naima Efendi'dir.
Cumhuriyet dönemi tarih yazıcılığına gelecek olursak, tarihe büyük önem veren Mustafa Kemal Atatürk 1931 yılında Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti'nin kurulmasını sağlamıştır. Bu cemiyetin amacı Türk, İslam ve dünya tarihini incelemektedir. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk bu cemiyete milli tarih anlayışına geçme yönünde çalışmalar yapması talimatını da vermiştir.